Adı KÖPRÜCEK. iki bin yirmi üç yılının doksan ikinci tayı. Doğum tarihi otuz Mart iki bin yirmi üç. Babası Madrabaz, annesi Sondal. Bu tayımızın cilago yüksekliği yüz elli santimetre, göğüs çevresi yüz seksen dört santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al dişi tay olup elli yedi, İtaatsiz, Kır Müjde ve Genç Sevda isimli taylarla babadan, Son Yağız isimli tayla anadan kardeştir.